Arkadaşlar merhaba. Evet, yeni bir seri başlatıyorum. Adı Bu Bir Şaka. Evet, bugün dünyanın en iyi futbol oyununu oynuyoruz. Arkadaşlar şimdi bu serinin amacını anlatayım. Dünyanın en böyle çok çok da iyi olmayan ortalama oyunları dünyanın en iyi oyunu diye adlandırıyorum ve gerçek değil tabii, şaka. İşte bu bir şaka diyoruz buna da. Bu şekilde bir seri çıkarttım. Umarım başarılı bir seri olur. Evet, hadi bakalım videoya geçelim. Evet arkadaşlar, maçı geçtik şu şekilde. Evet, oyun dediğim gibi çok da kaliteli değil. Koşma grafikleri olsun falan. Arkadaşlar oyunun özelliklerine bahsedeyim şöyle. Oyun çevrim dışı ama çevrim içi oynayabiliyorsunuz diye biliyorum. Nasıl desem, arkadaşlarınız aynı Wi-Fi'ye mi bağlanıyorsunuz? Bir kuralları falan vardı. Arkadaşlar oyununuzu girerken siz seçiyorsunuz kaç dakika olduğunu. Mesela 15 dakikada kadar çıkabiliyor. Ben 3 dakika yaptım video kısa sürsün diye. Çünkü uzun sürerse bayağı iş çığırından çıkabiliyor. Arkadaşlar bu arada Subway Surf'te dünya rekorunu videosu, ya dünya rekoru kırmak aslında imkansız ama onu denemeyiz de kendi rekorumuzu kırmayı falan deneriz. 1 milyona geçmişti herhalde dünya rekorumuz. Pardon, dünya rekoru diyorum, kendi rekorumuz. O şekilde yani arkadaşlar ve şimdi şöyle bir şey var. Bir önceki videom Subway Surf'ün final bölümü olacak. Yani Türkiye rekorunu da kasabiliriz. Kendi rekorumuzu kırmaya da çalışabiliriz. Yani bayağı bir kasmaya çalışacağız bir şeyler arkadaşlar. Ama şöyle, ben hemen öyle o video yapmak istemiyorum. Önce bir zaman falan geçsin. Arkadaşlar bu arada oyundan da bahsedelim biraz ya. Ya ama oyunda bazı hatalar var. Mesela şut yönünü siz ayarlayamıyorsunuz. Şuta basıyorsunuz ve kendi istediği yere atıyor ama kaleye yakın olmanız gerekiyor. Mesela şimdi atıyorum. Şut tuşuna bastım. Mesela ileriye atıyorum abi. Ta nereye atıyor gördüğünüz gibi. Keşke onu kendimiz ayarlayabilseydik. Mesela şimdi kalenin dibindeyken ok yönünü sola ya da yukarıya da aşağı çeviriyorum ama tam kalenin ortasına atıyor. Evet, gördüğünüz gibi evet yine reklam çıktı arkadaşlar. Neyse. Neyse arkadaşlar, devam edelim. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bir video daha yapmayı düşünüyorum. Hani hemen dünya rekoruna kasmak istemiyorum. Birkaç video geçsin aradan, birkaç hafta geçsin. O şekilde ondan sonra kasarız. Dünya rekoru videosunu, Subway Surf'ün final bölümüne öyle o şekilde çekeriz. Bu videodan sonra bir tane daha başka bir video çekmeyi düşünüyorum. Bir araba videosu. Yani araba oyunu videosu. O kadar da beklemeyin araba videosu, araba sürdüm falan.
O şekilde olacak arkadaşlar ya. Ve arkadaşlar dünya rekorundan sonra yani bu videodan sonra 3. videomuzdan sonra arkadaşlar acayip bir video çekeceğim arkadaşlar. Bir parodi videosu gibi mesela. O şekilde. Parodi olur. Komiklik olamaz. Bir garip bir video olacak arkadaşlar. Oyun videosu olmayacak. Parodi videosu gibi işte kamerayı alacağım elime. Bir tanıtım videosu gibi bir şey olacak arkadaşlar. Aslında biz size de bir soru videosu gibi bir şey olacak. Evet, 2-0 oldu arkadaşlar. Oyun dediğim gibi 10 ayarlayabiliyorsunuz. 15 dakikaya kadar çıkarılabiliyor. 3 dakika, 5 dakika, 10 dakika ve 15 dakika araları seçebiliyorsunuz. Ben de gördüğünüz gibi 3 dakika seçtim çünkü çok da uzun olmasın video. Bir sonraki videomuzda 5 dakika yaparız. Oyundaki tabii ki de zorluk seviyesi de var. Mesela çok kolay var, kolay var, zor var, çok zor var. Normal var mıydı hatırlamıyorum. Ben ortadayım arkadaşlar. Kolay seviyesindeyim. Oyunu zaten öyle oynamak için değil, kısaca tanıtmak için size göstermek istedim. Oynamak için değil amaçım yani aslında. Kısaca göstermek istiyordum arkadaşlar. Kısaca da göstermiş oldum. Umarım kısa oluyordur yani. Videoyu 5 dakika geçmesin iyi olur. Çünkü videolar uzun olunca insanın izlemek isteyesi gelmiyor. Neyse 6 dakika yaparız en fazla. Neyse çok da önemli değil. Bu arada ne diyeceğimi unuttum ya. Neyse. Evet, maç bitti gördüğünüz gibi. Şimdi bu şeye bakalım. Çevrim içi oynanabiliyor mu? Reklam çok çıkıyor ya. Arkadaşlar ve artık edit yapmayı düşünmüyorum. İlk videomda edit yapmıştım. Ama editler çok saçma zaten. Hani güzel de değil. Hani oradan bir yerden ateş çıkıyor. StarMeg'in videolarında görmüşsünüzdür. Saçmalık bence. Neyse. Şimdi oyunu başlat yerine geliyorduk herhalde. Sonra global aktivite miydi? Öyle bir şeydi aynen. Şimdi bağlanıyor diyor. Bakalım arkadaşlar. Bayağı bir zaman alacağı benziyor herhalde ya. Şu an kayıtlı değilsiniz diyor. Bir dakika arkadaşlar, videoyu dur. Arkadaşlar az önce room'unuzu girin diye bir şey çıkmıştı. Ben de herhalde aslında orada localhost yazıyordu. Rastgele bir isim olarak ben adımızı Magness yapıyorum tabii ki de. Tam Magness olmasın. Direkt Magness yaptı abi. Şimdi şöyle bir şey çıktı görün, yeni karşı ekleme, tekrar oynatma mesaj. Room'umuzun gol skoru mu? Tekrar oynatma skoru talebesi.
Arkadaşlar garip şeyler var ya. Mesela burada birisi, vay vay. Arkadaşlar şimdi senin sıran diyor. Magness ama 0 gol gözüküyor. He, herhalde bu modda. Gol skor tabelası, maç skor tabelası, tekrar oynatma skor tabelası, bir şeyler bir şeyler. Bilmiyorum arkadaşlar. Böyle değişik bir yer var oyunda. Neyse, kısaca göstermiş olduk. Umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Görüşürüz.